O da üzülüyor sonuçta. Arasaydım.
Barış, hiç öyle bir niyetim yok benim. Ben burada nasıl üzüntüden ölüyorsam o da öyle.
Öyle deme. Çok üzülürsün o zaman.
Özür dilerim ya. Barış, ben öyle söylemek istemedim. Sen biliyorsun benim neden öyle söylediğimi.
Biliyorum. Tamam o zaman. Ne yapmak istersin?
Hiçbir şey. Ben hiçbir şey yapmak istemiyorum.
Peki o zaman hiçbir şey yapmayalım.
O nasıl olacak?
Hiçbir şey yapmayız. Bir yerlere gideriz hiç konuşmadan. İstersen yürüyebiliriz. Senin istediğin bir yer var mı?
Fark etmez.
Tamam o zaman. Hadi. Merhaba, kolay gelsin. 3 balon alabilir miyim? Teşekkürler. Merhaba. Ben de oynayabilir miyim? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Oo. Zeynep, gel. Oo. Abicim bize 2 tane dondurma o zaman. Hoş bulduk. <laughs> Teşekkürler. Şöyle vereyim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yapamadım değil mi? Mutlu edemedim seni.
Ya hayır, sen çok tatlısın. Her şeyi yaptın ama ben iyi değilim işte.
Tamam o zaman. Sen nereye gitmek istiyorsun bana onu söyle.
Beni bir yere götürmeni isteyeceğim.
Tamam. Nereye gitmek istersen gideriz.
Ne komik değil mi? Ben yıllarca şu kızın yerinde olmak istedim. Yıllarca bunun hayalini kurdum.
Nesi komik bunun?
Benim babam değilmiş işte. Yıllarca başucumda duran, benimle konuşan, bana akıl veren benim babam değilmiş.
Konuşan mı dedin sen?
Öyle işte ya. Ben öyle arada kendi kendime konuşurdum. Yani henüz delirmedim. Öyle sesli düşünmek diye.
Anladım.
Şimdi bakıyorum da hepsi yalanmış. Eskiden en azından hayal kurabiliyordum. Artık o da yok.
Canım, bak öyle söyleme.
Ne diyeyim Barış? Düşünsene babam herkes olabilir. Sokakta yanımdan geçen herhangi bir adam olabilir. Öylece yanımdan geçip gidebilir. Ne o beni tanıyor, ne ben onu tanıyorum. Çok saçma ya. Çok saçma.
Jale, ben girmeyeyim şimdi. Melis görmesin şimdi beni. Zaten yeni yeni iyileşiyor çocuk.
Tamam canım. Ben geldiğini söylerim Cihan'a.
Tamam.
Annemle kavga ederken çıkarıp attım kolyeyi. Sonra Kerem bulmuş, bana geri verdi. Niye verdiyse. Artık hiçbir anlamı yok.
Gel hadi benimle. Sana neyin iyi geleceğini biliyorum.
Neden geldik buraya?
Rahatlamak için. Bak mesela şöyle. Hadi sıra sende.
Ben yapamam.
Yaparsın hadi.
Barış vallahi yapamam, hayır.
E bak ben nasıl yapıyorum. Sıra sende. Hadi.
Tamam. Aa!
Evet hadi bir daha.
Anne senden nefret ediyorum.
Ya devam et hadi.
Baba neredesin?
Şimdi beraber yapalım mı? 1, 2, 3.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.